Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Şimal Hazal Sarısözen. Bugün günlerden 14 Eylül Çarşamba. Hep birlikte kripto para piyasasında son 24 saatte yaşanan gelişmeleri ele alıyor olacağız. Tabii ki küresel piyasalardan başlayacağız akışımıza ve dün ABD'de gelen enflasyon verisini biraz değerlendireceğiz. Buna bağlı olarak önümüzdeki hafta FOMC'deki beklentileri de göz önüne alacağız ve arkasından kripto para haberleri ve teknik analizle yayınımızı sonlandırıyor olacağız. Ben bugün teknik analizde sizler için Bitcoin, Ethereum, ADA, Ethereum Classic ve Doge'yi seçtim. Yine sizlerin merak ettiği analizler olursa da elimden geldiğince yayına sığdırmaya çalışacağım. Eğer olmazsa da yarınki yayında zaten mutlaka değiniriz. Günaydın diyenler olmuş. Sizlere de günaydın. Ve yavaş yavaş akışımıza başlayabiliriz. Aslında şöyle. Ben hemen sizlere bir ekran paylaşayım. Evet, küresel piyasalara baktığımızda dün Türkiye tarafında da %6'lık bir düşüş gördük. Özellikle BIST 100 tarafında BIST 50 ve BIST 30'da da %6'yı aşan geri çekilmeler vardı. Ve Dow Jones, S&P, Nasdaq yani ABD tarafına baktığımızda burada da düşüşler olduğunu gördük. Özellikle Nasdaq %5.16 oranında geri çekilmeyle günü tamamladı. Ve şu an açık olan Asya piyasasına baktığımızda burada da seyrin satıcılı olduğunu görüyoruz. Şöyle geçelim. Dolar endeksi 109 seviyelerine kadar tekrardan geldi. Bildiğiniz üzere dün 107 seviyelerine kadar gerilemiştik. Emtialara baktığımızda altın 1711, gümüş 19.33 ve Brent petrol 93 dolar seviyelerinde. Dövize geçtiğimizde dolar TL paritesi 18.25 ve Euro TL paritesi 18.21, Euro dolar paritesi tekrardan 1'in altında gördüğünüz gibi. Peki piyasalara aslında dün günü güzel dünden önceki gün günü güzel kapatmışken, dün piyasalarda güzel bir güne başlamışken, yeşil bir seyir izliyor iken ne oldu? ABD tarafında enflasyon verisinin açıklanacağından bahsetmiştik biliyorsunuz dün yayında. Enflasyon verisi geldi. Aslında bir önceki verimiz %8,5'tu. Bu arada tabii ki ben sizlere şu tabloyu da göstereyim. Bir önceki verimiz %8,5'tu. Yani ABD tarafında yıllık bazda %8,5'luk bir enflasyon oranı vardı. Peki dün ile ilgili gelecek verilerde beklenti neydi? %8,1 idi. Veri kaç geldi? %8,3. Yani veri beklentilerin üzerinde kaldı ama ABD'de enflasyon aslında yıllık bazda bir önceki ayki veriye baktığımızda düşüş eğilimini sürdürüyor. Sadece bu eğilim beklenildiği kadar hızlı değil. Bu noktada dün 50 baz puan ve 75 baz puan faiz arttırım dinamiklerini göstermiştim beklenti konusunda.
Bugün de yine değiniyor olacağız. Ne oldu? 75 baz puan faiz artırımı ihtimaline ne demiştik? Eğer enflasyon beklentinin üzerinde kalır ise o zaman 75 baz puan artık kesin gözüyle bakabiliriz demiştik. Bence durum hala bu şekilde. Bu arada birazdan göstereceğim. 100 baz puan artırımı ihtimali içinde hiç ufak bir oran yok aslında şu anda. Ama bu oran değişebilir. Biraz daha toplantıya doğru zaten seyir biraz daha sakinleştikçe. Ama 75 baz puan faiz artırımı ihtimali artık neredeyse kesin gözüyle bakılan bir konu. Eğer önümüzdeki hafta FOMC sonrasında, yani faiz kararıyla birlikte 75 baz puanın altında bir faiz artırımı gelecek olur ise bunun da piyasalara bu sefer pozitif yansıması olduğunu göreceğiz. Bu arada sanıyorum görüntüde biraz donma oluyor internet kaynaklı, kusura bakmayın ve devam edelim. Peki ABD'de enflasyonun istenilen hızda düşmemesini sağlayan en önemli etken ne diye soracak olursanız aslında gıdada bir düşüş eğilimi var. Enerjide yine bir düşüş eğilimi var baktığımızda ama burada özellikle etki eden faktörlerden birisi enerji hizmetleri kısmında olmuş. Enerji hizmetlerinde enflasyon, yani fiyat artış hızı, fiyat artışı yükselmiş. Haliyle de enflasyona negatif bir etkisi olmuş enflasyonun yukarı yönlü gitmesinde. Bu sebeple de aslında genelde beklentilere paralel gelmesi finansal kuruluşlar tarafından, çoğu analist tarafından da beklenendi enflasyonda. Çünkü enerji ve gıda fiyatlarında azalış olduğunu biliyorduk ama tabii ki burada enerji hizmetleri kısmında bir artış söz konusu. Bu artışa bağlı olarak da aslında enflasyonda beklenildiği kadar bir düşüş gerçekleşmedi. ABD'nin Ağustos ayı yıllık bazda enflasyonu %8,3 olarak açıklandı. Şimdi Fed'in FOMC'si ile ilgili faiz kararı ile ilgili biraz bu tabloyu sizlere göstereyim. Gördüğünüz üzere şu anda current rate, yani şu anki oran 225-250 aralığında görünüyor. Yaklaşık olarak %66 oranında 75 baz puanlık bir faiz arttırımı bekleniyor. Ama %34 oranında da 100 baz puanlık bir faiz arttırımına ihtimal veriliyor. Dediğim gibi 100 baz puanın geleceğini düşünen tarafta çok değilim ama 75 baz puanı artık ben neredeyse kesin gözüyle bakıyorum. Ve bu noktada 75'in altında bir faiz artırımı gelecek olur ise bunun da piyasalara olumlu yansıyacağını zaten görüyoruz. Diğer yandan bir de bu konuyla ilgili Goldman Sachs'ın bir tahmini oldu. Goldman Sachs önümüzdeki 3 ay, yani 3 toplantı için aslında faiz arttırım tahminlerinde bulundu. Özellikle önümüzdeki hafta gerçekleşecek FOMC'de 75 baz puanlık bir faiz arttırımı beklerken Kasım ve Aralık'ta 50'şer baz puan faiz artırımı beklediğini söyleyebiliriz. Ve geçelim kripto para piyasasına. Tabii ki tüm bu işte faiz artırım ihtimalleriyle 75 baz puan, hatta 100 baz puanın bile gündeme gelmesiyle birlikte hem küresel piyasalarda, ABD endekslerinde, hem aslında bütün global piyasalarda hem de kripto para piyasasında bir geri çekilme gördük, bir düşüş gördük. Bitcoin tarafında 20.293 dolar seviyelerindeyiz. Son 24 saate kıyasla yaklaşık %9 oranında bir düşüş sergiledik ve Ethereum'da 1611 dolar seviyelerinde. Bu arada Ethereum'la ilgili Ethereum'a geçince de konuşuruz ama artık bir tık daha merge'de yaklaşırken temkinli olmak lazım. Onu söyleyebilirim. Ve en çok değer kazananlara baktığımızda Sweet Economy listelemesi yeni gelmişti. %563 oranında bir yükseliş gösterdi. Ve ilk haberimiz ABD tarafından geliyor. ABD'de gördüğünüz üzere Hazine Bakanlığı tarafında bir haberimiz var. Tornado Cash ile ilgili daha önce konuşmuştuk. İşte ABD'de yaptırımları deldiğine dair, bununla ilgili adımlar atılacağına dair bir takım gelişmeler yaşanmıştı ve Hazine Bakanlığı kısmında da ABD'de Tornado Cash ile ilgili bir takım adımlar atılıyor. Ama bu yaptırımların, hazinenin uyguladığı yaptırımlar uygulanmaya başlamadan önce parası bulunan kişilerin para çekmesine izin verilecek. Ama bununla ilgili bir koşul konuldu. Bir lisans başvurusunda bulunmaları gerekecek ve bundan sonra da aslında tekrardan para çekme hizmeti gerçekleştirebiliyor olacaklar. Ve geçelim ikinci haberimize. Bu oldukça önemli bir haber. SWIFT sistemini dünya olarak kullanıyoruz. Yani çünkü SWIFT bildiğiniz üzere uluslararası özellikle ödemelerde hem de finansal sistemde oldukça önemli bir bilgi iletişim altyapısı diyebiliriz en basit anlatımıyla. SWIFT an itibariyle dün açıkladıklarına göre diyelim blockchain denemeleri yapıyor. Yani blockchain sistemini deniyorlar. Bununla ilgili çalışma yapacaklarına dair önemli bir emare olduğunu görüyoruz bunun. Bu anlamda önemli olduğunu ben düşünüyorum. Özellikle Swift'in blockchain teknolojisine entegrasyonu ile birlikte hem kurumsal hem bireysel alanlarda kullanımın çok daha artabileceğini, yükselebileceğini düşünüyorum ve geçiyorum Rusya'dan gelen habere.
Rusya'da bahsetmiştik geçtiğimiz haftaydı sanıyorum. Uluslararası ödemelerde kripto para kullanmayı planlıyorlar demiştik. Bununla ilgili henüz kesin bir regülasyon ve kesin bir çerçeve oluşmadığından bahsetmiştik. Ama bir Rusya Başbakanı'ndan çalışanlarına bir emir gitti diyelim. 2022'nin sonuna kadar, hatta tam tarih vermek gerekirse 19 Aralık 2022'ye kadar uluslararası kripto ödemeleriyle ilişkin kuralları belirlemelerini istedi. Bunun ardından bir aslında oylama, bir fikir birliğine varılacak ve 2023 yılı içerisinde Rusya'nın uluslararası ödemelerde kripto para kullanması planlanıyor. Bir diğer haberimiz ise OpenNode tarafından geliyor. OpenNode kendisi Bitcoin ödeme altyapısını test edecek. Kiminle birlikte? Bahreyn Merkez Bankası ile birlikte. Merkez bankalarının bu noktada ilgilerinin kripto paralara olan, özellikle ödeme sistemlerinin blockchain teknolojisine olan ilgilerini görüyoruz. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Daha önce söylemiştim. Adaptasyon ve özellikle kripto para ekosistemine katılım konusunda bence birçok yatırımcıya güven aşılayabilecek gelişmelerden biri. Ve Opera ile ilgili bir haberimiz var. Opera bildiğiniz üzere bir tarayıcı, işte Google gibi, Edge gibi bir tarayıcı ve bir kripto tarayıcısı. Ethereum Merge'den önce MetaMask'in dışında da birçok aslında kripto cüzdanını tarayıcısına entegre ettiğini duyurdu diyelim. Bu da yine önemli ama bunun direkt olarak bir fiyata etkisi olur mu? Hayır. Sadece bence bilinmesi, böyle aklın bir köşesinde bulunması gereken gelişmelerden bir tanesi. Son olarak geçtiğimiz aylarda Twitter'ın satılması ile ilgili sıkça konuşmuştuk. İşte Elon Musk Twitter'ı alacak mı? Sözleşmeyi feshetmek istemişti, almayacağım demişti. Bir alım işlemi tamamlanmamıştı. Ama en son Twitter'ın hissedarları oylamasını yaptı ve burada aslında Twitter'ın Elon Musk'a satılması artık planlanıyor. Burada nasıl bir geri dönüş olur, olabilecek mi? Bunların hepsini de görüyor olacağız. Bu da bildiğiniz üzere Twitter'ın Elon Musk'a satılması haberi kripto para piyasasında da pozitif karşılanan gelişmelerden enteresandır birisi olmuştu. Bu noktada tekrar bir satım işlemine girilecek mi? Bu değiş tokuş, hisse değiş tokuşu gerçekleşecek mi? Görüyor olacağız. Evet, şimdi analizlere geçeceğim. Evet, bir saniye. Grafik, evet şimdi açıldı.
Sesiniz enerjinizin düşüklüğünü gösteriyor demişsiniz. İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Bir sıkıntı da yok aslında, gayet iyiyim. Devam edelim. Dediğim gibi ben Bitcoin, Ethereum, ADA, Ethereum Classic ve Doge'ye değiniyor olacağım bugün sizler için. Eğer sizin de merak ettiği analizler var ise yorum olarak bırakırsanız yayının sonuna doğru değinmeye çalışalım. Bitcoin tarafında dün söylemiştik, 100 günlük basit hareketli ortalamamız önemli. Ben ne demiştim dün, özellikle bugün volatil bir gün olabilir. Özellikle bugünü, yani dün için söylemiştim. Enflasyon verilerinden sonra 100 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapatabilir isek yukarı yönlü hareketler hızlanır demiştik. Maalesef bu mümkün olmadı. Enflasyon beklentilerinin üzerinde kaldı. Bununla birlikte piyasalar 75 ve 100 baz puan faiz arttırma ihtimallerini birlikte fiyatlamaya başladı ve bir geri çekilme gördük. Dün oldukça derin bir geri çekilme vardı. Baktığınızda aslında neredeyse 3-4 günde yaptığı yükselişi bir günde geri verdiğini söyleyebiliriz Bitcoin'in. Ve burada 19.994'te bir desteğimiz vardı. Hemen altına ufak bir iğne attı ama üzerine tutunmayı başardı. Şimdi yukarı yönlü hareketlerde 20.819'u takip edeceğiz. İlk etapta burası direnç olabilir. Bu direnci kırar isek o zaman artık şunu şöyle de taşıyabiliriz hatta. 100 günlük basit hareketli ortalamamıza, yani 21.955 dolara doğru bir fiyat hareketi izlenebilir. 19.994'ü aşağı yönlü kıracak olur isek de 19.279 ve ardından 18.500 dolara kadar düşüş mümkün. Evet, Ethereum'la ilgili şimdi Ethereum'un analizine geçeceğim ama bir iki noktaya değinmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Ethereum Merge artık çok yakında diyebiliriz bizler için. Ve Ethereum Merge'ün gerçekleşeceği haberiyle birlikte, yani Ethereum Merge ile ilgili bir tarih belli oldu. Siz bu aslında Buy the Rumor kısmını gördünüz ve fiyatta yukarı yönlü bir yükseliş izledik. Merge'e hazırlanırken Ethereum fiyatlaması görece biraz daha sağlam durdu. Yukarı yönlü hareketler gösterdi. Ama şimdi artık merge geliyor. Yani bu noktada bir tık dikkatli olmak lazım. İşte haberi satma kısmına geliyor olabiliriz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Merge sonrasında ufak tefek geri çekilmeler görülebilir. Bunun mümkün olduğunu mutlaka aklınızın bir köşesinde tutun. Eğer Ethereum'da işlem yapacaksanız mutlaka stop loss'unuzu koymayı ihmal etmeyin. Sizin için uygun bir seviyeye. Ve devam edelim. Haftalık grafik gördüğünüz üzere zaten burada önemli olan benim belirttiğim hep 8 haftalık eksponansiyel ortalama, buranın üzerinde kalmak lazım haftalık periyotta. Bu da 1624 dolar seviyelerine denk geliyor. Yukarı yönlü hareketlerde günlükte baktığımızda 7 günlük ortalamamız 1650 dolarda. Burası gün içi en yakın direncimiz olarak çalışabilir. Buranın kırılımıyla birlikte 1773'e doğru bir fiyat hareketi görebiliriz. Diğer yandan 60 günlük demamız 1597 dolar seviyelerinde. Buranın üzerinde de günlük periyotta kalıcılık sağlamak önemli. Çünkü bildiğiniz üzere günlükte 60 günlük demanın altına indiğimiz durumlarda Ethereum'da hep satış baskısı bir tık daha derinleşiyor. Bu noktada temkinli olmak lazım. Günlük kapanışın 60 günlük dema üzerinde olup olmadığını takip etmek önemli olacaktır. Burada 60 günlük dema en yakın destek ve 1536 dolarda yine destek seviyelerimizden birisi. Bu desteği kaybeder isek 1423'e kadar geri çekilme mümkün. Ve adanın teknik analizine baktığımızda majörde bir alçalan trendimiz var ve son dönemlerde yatay bir hareket benimsemişiz. Burada da aslında 21 günlük ortalamanın hemen altında fiyatlanıyoruz. Çok özür diliyorum, hemen üstünde fiyatlanıyoruz. 0.47 dolar seviyelerindeyiz. Yukarı yönlü hareketlerde 8 ve 55 günlük basit hareketli ortalamamız 0.49 dolar seviyelerine denk geliyor. 0.49'un üzerinde günlük kapanış görebilir isek eğer aynı zamanda bu yatay hareketin neredeyse orta bandına denk gelir. Yukarı yönlü yani 0.57'ye doğru bir yükseliş izleyebiliriz. Geri çekilmelerde 0.45 en yakın destek. Bu desteğin kaybedilmesiyle 0.428 ve 0.418 dolarda destek olarak çalışabilecek seviyelerden birisi. Stokastik RSI'ye baktığımızda şu anda artık aşırı alım bölgesinden normal bir sınıra gelmiş durumda. Aşağı yönlü eğilimini sürdürüyor. Burada biraz daha yine hızlı hareketler olabileceğini bizlere gösteriyor. Henüz böyle yataya çok çevirmemiş yönünü. Ve Ethereum Classic'e baktığımızda Ethereum Classic'te de günlükte <clears throat> majör alçalan trendimiz var gördüğünüz üzere. Bu trend devam ediyor. Ve burada aslında eğimi oldukça dik yükselen bir trend vardı. Bu trend kırıldı. Son dönemlerde biraz daha yataya yakın bir hareket sergiliyor. Ethereum Classic 37.14 dolar seviyelerindeyiz. Burada en yakın direncimiz aslında 37.52 dolar seviyeleri. Neden? 7 günlük devamımıza denk geliyor. Haftalık ortalama olduğu için burası bizim için direnç olarak çalışabilecek seviyelerden bir tanesi. Yukarı yönlü hareketlerde buranın kırılımı ile birlikte 40 dolar seviyelerine, hatta 41 dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi görülebilir. 41 dolar alçalan trendimizin üzerine denk geliyor. Buranın kırılması ve üzerinde en azından bir günlük kapanış görebilmemiz tabii ki pozitif olacaktır. Ancak an itibariyle daha buraya biraz vakit var gibi görünüyor. Geri çekilmelerde ilk etapta 35, ardından 33 ve sonrasında da şöyle gösterelim. 30 dolar seviyesi önemli destek seviyelerimiz. MACD'ye baktığımızda alım yönünde verdiği sinyalini korumak ile birlikte histogramlarda bir zayıflama olduğunu görüyoruz. Bunu da böylece belirtmiş olalım ve Doge'nin analizine geçelim.
Doge'de de majörde bir alçalan trend, minörde bir yükselen kanal hareketi var. Tabii ki gösterebilir isem var. Evet, minörde bir yükselen kanal hareketimiz var burada gördüğünüz üzere. Şu anda sıfırları atarak söyleyeyim 603 dolar seviyelerindeyiz. 633 dolar seviyelerinde bir direncimiz var. Bu dirence doğru gün içi hareketler mümkün. Ama eğer bu direnci kırar isek o zaman kademe kademe 666 ve 703'e doğru fiyat hareketleri görülebilir. Geri çekilmelerde bu yükselen kanalın alt bandı gördüğünüz üzere 582'ye denk geliyor. 582-573 dolar bandı önemli bir destek bandı. Buranın üzerinde kaldığımız müddetçe yukarı doğru aslında kanalın orta bandına doğru fiyat hareketleri kademe kademe görülebilir. Evet. Bir saniye yorumlarınıza bir bakayım. Kahvemizi aldık, beynimizi yaptık. Moskova'dan günaydın diyenler olmuş. Günaydın herkese, tekrardan güzel bir gün diliyorum. Kitap için teşekkür edilmiş. Çok teşekkür ediyorum. Yani şöyle aslında bunu böyle yayına şu an izleyenler varsa paylaşayım birazcık. Özellikle burada birkaç kez benim arkamdaki bir trend takipçisi kitabına vurgu yapıldı. Okunmadığı, çok da istenildiği belirtildi. Ben de böyle ara ara aslında tamamıyla kendim takipçilerimden, böyle gerçekten okumaya meraklı takipçilerimden arasından isteyen olursa seçiyorum. Bir kitap yolluyorum dilediği bir şey var ise. Bu da bu şekilde. Çok teşekkür ediyorum. Umarım keyifle okursunuz diyelim. Evet, Tron analiz ve yorumunuzu merak ediyorum. Piyasanın düştüğü günlerde bile yerinden kımıldamadı. Yükselişlerde de stabil coin gibi oldu. Fiyatı hep sabit. Yapılan araştırmalarda en temiz ağ seçildi. Justin Sun bununla ilgili çok uğraşıyor <laughs> aslında. Bunu söyleyebiliriz. Tabii ki teknik analiz kısmında da mutlaka değineyim ben şimdi ve şöyle grafiği açayım. Dediğiniz gibi yani düşüşte de yükselişte de aslında çok büyük reaksiyon vermeyen projelerden bir tanesi oldu. Ama şimdi böyle bir de grafiği açıp bakınca sizler de hak vereceksiniz diye düşünüyorum söyleyeceklerime. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tron tarafında gördüğünüz üzere neredeyse Haziran ayından bu yana bir yatay hareket var. Yani şöyle gösterecek olur isek şu yatay bant içerisinde bir fiyatlama var Haziran ayından bu yana devam eden, ama bu yatay banda bir baktığımızda sıfırlar atarak söylediğimde 716 ve 601 dolar bandı. Yani evet, bir yatay içerisinde hareket ediyor ama bu yatay bantta zaten %16'lık bir yatay bant. Piyasada buna benzeyen çeşitli projeler var. Yani belli bir süre yatay seyirle devam eden ki gösteriyoruz, bazen analizlerini yapıyoruz işte ve hepsinin birbirine benzediğini söylüyoruz. Tron'da da bence durum biraz buna yakın. Tabii ki çok derin düşüşlerde de güçlü kaldığı olmadı mı? Oldu ama en nihayetinde Tron'un da işte görebileceğiniz böyle çeşitli iğneleri ve ani hareketleri oldu. Ağ oldukça aslında kullanılan bir ağ. Tron ağını çok sık kullanıyoruz. İşlem ücretlerindeki işte düşüklükten de ziyade, evet işlem ücretleri bir ERC20 ağına göre bu arada Tron ağının gerçekten düşük ama daha düşük işlem ücreti olan ağlar da var. Ama çok fazla ürün ile entegrasyon olması sebebiyle Tron'u çok sık kullanıyoruz bu noktada. Ama Tron'a ne kadar yatırım var? Bence bu biraz daha kısıtlı kalıyor. Yani evet, biz Tron'u ağ olarak kullanıyoruz ama Tron'un ağının, yani bu ağın yerel token'ına ne kadar talep gösteriyoruz? Pek de değil. Ben bu noktada bu yatay hareketin ve bu stabilitenin biraz daha yeni yatırımcı almıyor olmasına bağlı olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir baktığımızda da aslında şöyle yapalım. Hacmi de gördüğünüz üzere son dönemlerde oldukça stabil. Yani sadece belirli bir yatırımcı kitlesi belirli bir işlem yapıyor gibi bu tahtada görünen. Bu noktada ise takip ederken nasıl takip edebiliriz? Tron'da işlem yapmak isteyen varsa bunu gün içinde yapıyorsanız, day trader olarak ya da yapıyorsanız, çünkü scalp için çok hareketli bir ortam değil burası ama gün içerisinde veya biraz daha swing trading birkaç gün içerisinde hareketle birlikte bir şeyler yapmayı tercih ediyor iseniz eğer, burada kanal alt bandından orta bandına, orta bandından üst bandına ya da orta bandından tekrar alt bandına doğru tepkileri takip edebilirsiniz. Yani bir yatay kanal stratejisi uygulayabilirsiniz. Bu noktada kanalımızın alt bandı 601 dolar seviyeleri. Burası bizim için önemli destek. Bu desteği kaybeder ise işte Tron'da satış baskısı derinleşebilir. Yukarı yönlü hareketlerde de kanal orta bandı 648 dolar seviyeleri aşağı yukarı. Buranın yukarı yönlü kırılmasıyla kanal üst bandına 713'e doğru fiyat hareketleri gelebilir. Biraz daha bu band içerisinde fiyatlamanın şu an sürebileceğine dair emareler gördüğünüz üzere bir stok RSI'miz, stokastik değil, normal RSI'miz normal sınırlar içerisinde ve artık buralarda biraz oyalandığını görüyoruz. Yani bu hareketin, bu yatay hareketin biraz daha devam edebileceğine dair bir sinyal veriyor. Bunun dışında hacme baktığımızda kayda değer bir artış yok. Hacmi oldukça stabil hale gelmiş Tron'un. Yani buradaki yatay seyir bir süre daha sürebilir. Ben ancak ve ancak piyasaya da hem para hem yeni yatırımcı girdiği noktada buraya talep gösterebileceğini düşünüyorum. Bu olana kadar piyasada seyir bu şekilde dalgalı devam ederken yine Tron tarafında biraz da yatay bir bant içerisinde fiyatlamalar devam edebilir diyelim. Evet. Doğu'nun bu arada ilk tutuklama kararı ya da yakalanma kararı değil, Doğu'nun böyle kararları Luna'nın çöküşünden sonra çıkmıştı. Bunu söylediğiniz için teşekkür ederim. Bahsetmiştik daha önce de. Dediğim gibi Luna tarafı ile ilgili birkaç yorumum daha önceki yayınlarda oldu. Luna ile ilgili yapacağınız bütün işlemler açıkçası risk. Yani tamamıyla orası bir bahis ortamı <laughs> diyebiliriz en basit anlatımıyla. O yüzden mutlaka eğer işlem yapıyorsanız temkinli olun diyelim. Günaydın diyenler olmuş. Yayını baştan izlemem gerekecek demişsiniz. Geç kaldıysanız bildiğiniz üzere zaten biz yayınımızı tamamladığımızda videoyu dilediğiniz gibi tekrardan izleyebilirsiniz. Teşekkür edilmiş. Ben de teşekkür ediyorum yayını izlediğiniz için, burada olduğunuz ve aynı zamanda güzel sözleriniz için de. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.